Ve hep yanında köpeği var. Yani hep köpeğiyle gitti. Yurt gezilerine de köpeğinle gidiyor. Bence çok fazlasıyla yani Fox'la Jolie'yle farklı köpekleri var.
Var mı köpeğiyle görüntümüz?
O nedenle
Bak bu. Bu mu Fox acaba? Aha, şuna bak. Ey Fox seni.
yani her gezide ya ben de şanslı kişilerden biriyim. Atatürk'ün
<laughs> O şey mi yaptı böyle arabanın içine girsin diye mi yaptı onu?
evet çekti gibi böyle.
<laughs> Yalnız görüntüler çok güzel.
Çok net, evet, bu temizlenmiş herhalde, muhteşem.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın evet hakikaten çok güzel görüntüleri bunlar.
Çok net görüyoruz burada. Evet, köpeği de görüyoruz.
Bak burada bak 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 nasıl koşturuyor. Baya baya kalabalıkların içine de giriyor köpek yani.
Evet. Demek istediğim oydu. Şapka devriminde Atatürk İnebolu'ya geldiğinde anneannem çiçek veriyor ve hep anlatırdı. Köpeği yanında, işte köpeği nasıl geliyor hep yanında.
Sizin anneanneniz mi verdi çiçeği?
Evet, orada İnebolu'da şapka devriminde geldiği zaman yani anneannemin babasının mağazası içerisine geliyorlar ve orada hatta çiçek dediği elma dalı vermesi, hep anneannem öyle anlatırdı. Bir elma dalı vermesi hikayesini derken aynı zamanda Atatürk'ün işte köpeğini anlatırdı. Köpeğinin çok disiplini ve onun yanında olması etkileyiciliğini anlatırdı.
Kaç yaşındaydı anneanneniz o zaman?
Ya o zaman muhtemelen 5-6 yaşlarında olması lazım.
Nasıl ama tabii büyük olay.
Ablalar da var. Hatta o hikaye işte ablalar da anneannemin saçını biraz kesiyorlar. Kötü şekilde güzel yapacağız diye. <laughs> Kafasına bir şapka takarak, hatta bunu ablaları da anlatırdı. Biraz kıskanıyorlar. En küçük kız çiçek verecek, elma dalı verecek diye. Atatürk'le konuşmasını hep anlatırdı, gururla anlatırdı ve hiç unutmuyor. 5-6 yaşında unutulacak bir şey de değil. O çok değerli.
Ya bir de şöyledir ya, küçükken bir şey başına gelir, sonra ailende herkes bunu bir şekilde anlatır ve sen de onu artık böyle hafızanda saniye saniye sanki yaşatıyormuşsun gibi olursun.
Evet. Evet, belki hatırlamak kadar
Belki de unutuyorsun ama birileri anlattığı için onu evet hatırlıyormuş gibi.
sıcak, sürekli sıcak kalıyor bence.
Şey soracağım size hocam.
Ama köpek var.